Herkese merhaba. Bu videoda E-Devlet üzerinden adımıza açılmış yatırım hesaplarına nasıl bakabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşleme başlamak için E-Devlet uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt taraftaki arama seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfada arama yerine yatırım hesabı yazıyoruz. İkinci sıradaki yatırım hesabı sorgulama sonucunun üzerine dokunuyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz. Bilgilendirme yazısını okudum kutucuğunu işaretliyoruz ve devam et butonuna dokunuyoruz. Açılan ekranda adınıza açılmış yatırım hesaplarını görebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.